Bilecik'teyiz. Bugünkü sorumuz Kemal Kılıçdaroğlu mu yoksa Recep Tayyip Erdoğan mı diye Bilecik vatandaşlarına soruyoruz. 15'e ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Abicim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
He? Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
He?
Neden?
Ondan iyi bu Cumhurbaşkanı bulamayız da ondan.
O yüzden diyorum.
Evet.
Bulamaz mıyız abi? Bir Bilecikçi olarak.
Bulamayız.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Anket yapıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Biz yabancıyız. Çok seviyoruz Recep Tayyip Erdoğan.
Nerelisiniz?
Afganistan.
Afganistan.
Evet.
Peki burada oturma izni aldınız mı?
Almadık daha.
Oy kullanamıyorsunuz.
Yok.
Alacak mısınız?
7 senedir buradayım. Çok istiyorum. Vatandaş çok istiyorum ama olmuyor. Olmuyor.
Ama Recep Tayyip Erdoğan seviyorsunuz.
Çok seviyorum.
Neden? Var mı bir nedeni?
Valla biz de kapıyı açtı. Rahatız burada. İnşallah alacağız bir gün.
Hayırlısı.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Sağ olun. İyi günler. İyi günler. Hanımefendi merhabalar. Nasılsınız? Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan diyoruz.
Neden abi?
Neden? Vizyonu var. Yaptıklarını gördük. 20 yıllık kendini kanıtlamış, ispatlamış bir insan. Onun için biz Erdoğan diyoruz. Eyvallah.
Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Var mı? Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Meliki.
Teşekkür ederim abim, oyunu aldım. Beyefendi merhaba. Buyurun bir soru soralım. Abicim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Nedenini fark etmiyor musunuz abi ya? Gözünü seveyim, onu sormayın bari. Etmeyenler kör demek ki onun için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Tayyip Erdoğan hocam.
Neden abi?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden mi? Ya 20 senedir bu adam yönetiyor. Ta ne yapacağız?
Öyle.
Ya seviyorum bir de yani. Ben partici falan değilim ama adamcıyım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Amin. Teşekkürler. Efendim merhaba. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Görmüyorsunuz mu? Türkiye'nin halini.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Şöyle, bence Kemal Kılıçdaroğlu. Yani neden? Şimdi şöyle, şu an Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hani kendisinin hani beğendiğim politikaları var, beğenmediğim, değişmesini istediğim politikaları var. Kemal Kılıçdaroğlu, ya bana iki seçenek sunduğunuz için Kemal Kılıçdaroğlu'nun politikalarını daha çok beğeniyorum. Çünkü şöyle, Ha, baktığım zaman son zamanlarda bu herkesle barışacağız, helalleşeceğiz politikası bence hoş bir şey. Çünkü şu an baktığımızda ülkemizde bir ayrışma, bir kutuplaşma var. Bunun sebebi siyasi süreç. Hani bunun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bana iki seçenek sunduğunuz için Kemal Kılıçdaroğlu.
Senin seçeneğin kimde?
Ya benim seçeneğim şu an o bende kalsın. Şu an gözlemliyorum diğer siyasi partileri de.
Mansur Yavaş.
<laughs> Tuzak sorular. <laughs> Ya ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Zorlamayayım.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi merhaba. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi hiç o konuda konuşmak.
Tamam ablam. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki de. İşte. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Bir soru soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden abi?
Nedeni var mı? Ülkenin haline bak. Ortada her şey.
Az önce de ülkenin hali bak ortada dediler Erdoğan'la.
Kim dedi?
Burada bu ankette
Ha iyi mi? İyi miymiş yani?
iyi olarak söylediler.
Ha iyi, memnunlarsa bir şey yok yani.
Kötü mü abi?
Görüşürüz. Kötü iyi mi abi?
Soruyoruz vatandaşlara.
Her şey 5 katı olmuş. Daha ne olsun ya?
Teşekkür ederim. Gençler bir soru soralım. Abi merhaba. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Güven veriyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Kılıçdaroğlu gelse ülkeyi satar.
Arkadaş güven veriyor dedi.
Abi
Ülke satıldı, bir şey kalmadı ki. Bütün fabrikalar satıldı, limanlar satıldı.
öyle deme bak. Şimdi öyle deme. İHA var, SİHA'lar üretildi. Yani bunlar bak tamam.
O damat ürettiler İHA'yı, SİHA'yı.
İHA, SİHA, damat o bak şimdi.
Küçük kızının şeysi o üreten.
Tamam mı? Çalıyorlar. Çalıyorlar ama üretiyorlar da.
Ama çaldıktan sonra
Çalmak normal mi?
Normal değil abi. Yani normal de değil ama ne yapalım? Başımızdakiler adam adam değil. Yani o ne yapalım?
6 tane şey var, adam var başka tarafta. O öbür taraf.
Güven vermiyor diyor abi.
Heh.
Güvenmiyorum diyor, ülkeyi satar diyor. 6 kişi.
Ya zaten satıldı, ülke satıldı la.
Hepsini satar.
Kılıçdaroğlu ne zaman geldi ki başa? Halk Parti ne zaman geldi? 50 sene evvel geldi.
Melek Şener gelsin bence.
Peki size sorayım abim. Merak etme. Peki abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı sizce?
Meral Şener gelsin.
Tabii ki tabii Kılıçdaroğlu canım.
Neden abim?
Çünkü Cumhuriyeti kuran parti bir. Altok yerinde duruyor.
O yüzden.
Devletçilik var. Yani zaten güven veriyor Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nun bir de diploması var.
Diploması var ya, müfettişmişti o eskiden. Müfettişlik yapmış.
SSK'yı batırdı diyorlar abi.
Ha işte o zaman o müfettişti o.
Ama batırdı diyorlar.
Ama şimdi SSK kar etmez ki, kar etmeyen bir kurum. O batmaz o.
Batmaz diyor.
Batmaz çünkü o kar etmeyen bir yani bir şey var. Öyle bir sistem. Kar etmeyen bir sistem. Yani batmayan bir sistem. <laughs> Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Hanımefendi merhabalar. Nasılsınız? Göremedim de sizi. Abi merhaba, nasılsın? Abim teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ya Recep Tayyip Erdoğan gibi adamı şu Kemal Kılıçdaroğlu'dan kıyaslıyorsunuz ya.
Abi seçim var ya, aday olacaklar.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu dediğimiz adam kim ya? Yani AK Parti tartışılmaz.
Neden abim Recep Tayyip Erdoğan? Bir tane alsam yeterli.
Benim 2000 doğumlu çocuğum var. 2000'de hanım çocuğu alıp sağlık ocağına gittiği zaman o evrak eksik, bu evrak eksik. Sağlık ocağına geliyordu, gidiyordu. Şimdi TC'yi söylüyorsun, her şey karşında. Bitti.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Öyle.
Beğeniyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kardeşim bir soru soralım. Sağ olasın. Sana soralım abi. Buyurun.
Öyle soru mu olur?
Olmaz mı abi?
Olur mu öyle?
Niye abi?
Allah. Neden öyle diyorsun ki?
İşte aday olacak Cumhurbaşkanlığında.
Aday.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan.
O da aday. Hangisi olur? Kemal.
Neden?
Kardeşim söylüyor. Tabii.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Şöyle alayım abi.
Bence Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Adam gibi adam. Başka lafa söze gerek yok.
Teşekkürler.
Öbür adamlar geldiği zaman Türkiye'nin hali daha boktan olacak. Ya seviyorum Tayyip'i.
Teşekkür. Sağ olun. Beyefendi merhaba. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi bu konuda ben siyaset yapmıyorum. Ben ticaretle uğraşıyorum. Siyasete pek uğraştırmıyorum.
Sen soralım abim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Reis, reis.
Recep Tayyip Erdoğan. Neden?
Canım. Seviyorum adamı.
Nasıl bir sevgi abi?
Vallahi adam gibi adam. Ülkeyi tanıtan biri.
Buyurun.
Nasıl sevilmez?
Teşekkür ederim. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu kim ya? Kılıçdaroğlu dediğin adam vatan hainidir o ya. O Amerika'nın çocuğu ya. Kılıçdaroğlu'na kim oy verecek ya? O kendi kendine övünüp duruyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim sen soralım. Buyurun beyefendi. Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Güvenilir lider.
Güveniyoruz, ona veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Kardeşim yaş kaç?
18.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
O çok iyi yönetiyor şu an. Ama Kılıçdaroğlu fazla yönetemez bence. Yani ondan dolayı Erdoğan diyorum.
Erdoğan diyorsun.
Hı hı.
Pahalılık var diyorlar ama.
Var biraz, o olur.
Düzelir.
Düzelir inşallah. Allah büyüktür. Yani güzel olacağına inanıyorum ben.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Abim merhaba, nasılsın abim?
Teşekkür ederiz.
Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye Bilecik'te vatandaşlara soruyoruz. Var mı düşünceniz?
Şimdi Erdoğan idareciliğe bıktı. Vücudu yoruldu. Dünya istese o yapmaz. Vücudu yapmaz. Kılıçdaroğlu'nun ne dediği belli değil. Milleti de konuşmalarıyla kararsız yapıyor. Siyaset yapacak mı? Siyaset yapacaksa ondan sonra idarecilik yapacak. Hangisini yapacak? İkisini de yapmaz gözüküyor televizyonda. Bizi de şaşırtırdı halk olarak.
Peki sizin adayınız kim?
Şu anda benim adayım yok gibi bir şey. Neden? Aday olan yok çünkü. Aday olan olsa benim adayım olacak.
Var mı kafanızda bir isim?
Şu anda Türkiye'nin şu durumunda idare edecek kapasitede insan görmüyorum. Belediye başkanlarını sunuyorlar büyük vilayetlerin. Onların olduğu yerde tecrübesi var, iş tecrübesi. Devlet idare etmek kolay değil. Devletin dış düşmanları çok çünkü. İç düşmanlar olmaz. Hükümete kızanlar olur ama devlete kızanlar çok tehlikeli. Etrafımızda bir sürü cambazlıklar yapıyorlar. Bu Türkiye'yi idare etmek, bu bulunduğu konumda idare etmek çok zor. Öyle bir vilayet idare etmeye de benzemez. Biz halk olarak şu anda hem şaşkın hem düşünceliyiz. Fikirlerimizi söyleyecek yer bile yok. İşe de yaramaz fikirlerimiz. Çünkü devlet işlevini kaybetmiş durumda. Çok iyi idare edenler edemez duruma gelmişler. Neden? Önce işlerinde idare edemiyorlar birbirlerini. Birbirlerini işte idare edemeyen devleti hiç idare edemez.
Peki abim son ikiye Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalsa oy verir misiniz? Verirseniz kime verirsiniz?
Vallahi Erdoğan, Tayyip Erdoğan'a yorulmuştur diye veya yeter artık bir değişiklik olsun diye Kılıçdaroğlu eğer aday olursa veya onun gibi kim aday olursa Tayyip'e karşı, Tayyip Erdoğan'a karşı ona veririm. Çünkü neden?
Teşekkür.
Ben Türkiye'yi yönetecek insanı arayamam. O aday olur, ben onu seçerim. Kılıçdaroğlu aday olduysa, Tayyip Erdoğan aday olduysa Tayyip Erdoğan'a sen dinlen derim. Yaptıkları için de teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu'ndan da çok şey beklerim ama yapamazsa hepimiz yandık.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Böyle yani.
Güzel abi. Sağ ol.
Oldu.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Yaptığı hizmetlerden dolayı yani. Bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorsun.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abla?
Öyle, ben CHP'liyim, Atatürkçüyüm. Onun için CHP'ye veriyorum oylarımı. Orada çalışıyorum, disiplin kurulu başkanlığında çalışıyorum.
Peki aday olarak kim olsun istersiniz? Mansur Yavaş mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Onlar kendi aralarında hangisi <laughs> uygun olursa ben hepsine veririm.
Ben oyun veririm diyorum.
<laughs> İyi günler.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden abi?
Abi en azından oturaklı bir adamdır. Konuşmasını bilir, her şeyi bilir. Ama ötekiler maalesef.
Sağ olun.
Biz de
Abim vermiş olduğu oyla Bilecik'teki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.